Uf, kostüme bak be.
Bak canımı çektirme. Bir CTRL bir bassana. Sen bir base atışına bak şunun. Base atışı efsane. Tahtı ikiye bölüyor ya şöyle. Of.
Hayda.
Hikaye gereği yapmışlar böyle.
Kanka çok güzel ya.
Dari krallara karşı ya.
Kanka ben bu kostümle fitlersem ayıp olur ama.
Kanka sen o kostümle fitlersen o hesabı senden çalarım, haberin olsun.
Aynen. Gerçekten ayıp.
Bak iddialaşalım. Aa, yemeğe gelmiş adamlar.
Ben de geliyorum.
Bak şurada. Aha yedi lan. Evet gençler. Var mı gelen bana?
Gittiler mi? Ben geri dönüyorum o zaman.
Gittiler. Gel gel bir daha gidelim. <laughs> Şaka yapıyorum lan. Gel azıcık dans edelim şurada. O köpeği çağır bakayım buraya.
Atıl kurt. Tut oğlum Zed'i. Tut. Tut oğlum.
Tut bakayım. Tuttun mu?
Yatıyor, yatıyor lan.
Oğlum kurt diye aldık, ev köpeği çıktı. <laughs>
Aynen. Çin aslanı çıktı ya.
Kanka sence Vlad beni ne kadar döver?
Bence sağlam döver ya.
Aynen ağzıma sıçacak gibi.
Yani seviye 3'e kadar dayanırsan belli olmaz da.
Aynen. Yok dayanmayacağım ya, fitlemem lazım.
<laughs>
Kanka böyle hani bir şey kaybetmeden LoL oynamak ne kadar eğlenceliymiş aslında var ya, ben herhalde uzun zaman, çok uzun zamandır oynamıyordum böyle.
Aynen. Ben de normal game oynamıyorum ya çoğu zamandır. E bu adam böyle safe mi oynayacak yani cidden?
Kanka sana karşı oynayamaz kişi bana. Diyorum ya sana, patates edersin onu.
Zac bende olacak o zaman hep. Okey. Ben totemle oynayayım o zaman.
Kanka ben bu herifi dürtüyorum dürtüyorum, adam şey yapıyor. Can çekiyor ya, ayıptır. Of ne güzel vurdum lan. Git ağla şimdi orada.
Şimdi ben bu adamı nasıl keseceğim? He Mert?
Bilmem.
Adamda çift buff var ya. Bir burstlemeyi deneyeyim.
Zac'in flash'ı yok. Shyvana'nın tutuşturu yok.
Tamamdır kanka. Kanka ona bir dive'ımız yok mu ya?
Var kankam.
Geldim.
Gireyim mi?
Gir gir.
Bak bir de çivilinin şeyini almış ya. Çocuğa bak.
Alsın sana bir şey yok ki, onun etkisi yok. Hiç yapamaz ona sana. Kanka Zac tapa doğru yürüyor. Haberin olsun.
Okey.
Burada adam bulduk.
Kanka kostüm çok iyi ya.
Vallahi ben de çok hani hasta oldum. Kanka bu adam yok.
Okey.
Ama SS diyorum, çıkın artık oradan. Daha kaç SS vermem lazım ki? Lan adamın daha pasifi duruyor. Adama 5 kill verdiler lan. Bota 2 kill aldırdık, temiz.
Zac bende.
Bilat yok kanka.
Zac bendeyken girin ona.
Bilat yok.
Zac geliyor size.
Aman koyayım, adam o kadar güçlü ki.
Kanka ben 2v1 atıyorum burada.
Hiçbir şey yapamıyorum. Onu da aldın. Kanka pasif yok onun. Ha, flash'ın yokmuş.
Kanka aynen. Flash'ımı şeye attım ya.
Bir flash at diyecektim de.
Shyvana'ya attım flash'ı.
Benim o adam artık kesme gibi bir şansım yok ya. Çok fitlediler adamı.
Kanka çok güçlü bu çar ya. İnanılmaz güçlü.
Vallahi öyle ya.
Yani normalde mesela burst olarak aşırı güçlü değil. O eski gücünü hala barındırmıyor ama uzun fightlarda Dari'ye karşı savaşmayacaksın aga. Gerçekten çok vuruyor.
Ya kimse karşı çıkamaz ki ona.
Aynen. Ben bir de tutuştur aldım. Hiçbir şekilde karşımda duramıyor yani. Teleport alsam neyse bu kadar agresif yapmazdım ben de. Adamın bana karşı şansı yok. 1v1'de şansı yok. 2v1'de de şansı kalmadı. Zac geldi.
Rengar sadece orman dönüyor anasını satayım.
Rengar.
Oraya gideceği belli. Öldüler. Hayır, adamı görüyorlar bir de haritada ha. Yetişmeye çalışıyorum oraya da. Çok zor ya. Ya orada ultiye niye basıyorsun?
Aa, Zac öldü mü? Ben buna agresif girerim o zaman.
Geri gir kankam, ben kestim orayı, temizledim. Eş orada şey, eş diyorum. Bizim Ezreal orada adama ulti basmak yerine adamın dibinde ulti basıyor. Bir tane düz atak yapsa öldürecekti. Mal gibi gitti öldü. Ben sana bir daha gelirim ha. Rengar sende.
Okey.
Bilat size mi geldi?
Evet.
Kankam Q'un varsa kaçarsın da.
Okey okey, çıktık.
Ben oraya yürüyorum şu an. Ama yetişebilir miyim bilmiyorum. Yetiştim ya. Diyeceğim de adamlar zaten bıraktı. Vlad ulti attı mı?
60 olabilir. Tam göremedim ya. Çok karışık bir fight oldu.
Adam hayvan gibi zırh almış lan. Tipe bak.
Yani Ninja tabi almış bir de. Geldim aşağı.
Çıktım oradan. Q'm yok. Aa, arkamda adam var. Önümde de varmış. Lan şu Zeki kesin. Çok güzelsin. Ultin var kankam. Bir düz atak. Ulti. Çok iyi. Onu da aldın. Manan yok. Öldün.
Ah be! Bir tane vuraydım en azından. Aga benim şeyim bir türlü gelmedi ya. Pasifim. Biriktiremedim o arada.
Olsun olsun kankam, sıkıntı değil.
Gene birini kestim herhalde. Kimi kestim ben orada? Şey, Nautilus kestim.
Aynen Nati'yi aldın.
Bir de Zek'in de pasifini aldırdım. Orada başka biri kesti Zek'i. Zek'te biriktiriyordum yükleri, biriktiremedim.
Neler mi gene?
Ya abi Zhonya. Senin Zhonya'na ya. Kesiyordum adamı. Zhonya atmasa.
Ben yetişmeye çalışıyorum onlara. Yetişirsem ikisini de alırım.
Direkt ruh gömleğine gidiyorum ben. Çok az canları vardı.
Yetişemedim galiba. Aynen. Gitmişlerdir çoktan.
Buradan çeker miyim onu?
Bekmez misin be? Zek atlayacak diye giremiyorum anasını satayım.
Aynen, ben de tam giremedim.
Kanka bunu canını aldım.
Tamam. Güzel, Ezreal'ı iyi azalttı canları. Okey. Ona bu ulti. Hadi be. Tamam.
Çok güzel. Adamları deli ettik var ya orada. Kim yaşıyor? Eş yaşıyor. Kadraja girdiği anda keserim.
Hadi be, cip tip canı kalmadı.
Lan bir şey denedim olmadı.
Olsun olsun. Ben bot tapa gidiyorum.
Ya cebimde 3K para var, dönemiyorum anasını satayım. Vakit yok. Kankam Bilat geliyor. Ultim yok. Ölürüz. Hatta 3 kişi geliyorlar.
Bu adam seviyede benden nasıl önde ya? O kadar ezdim adamı.
Kim?
Şey Shyvana.
Kanka onu artık ben de anlamıyorum ya. Nasıl olduğunu.
Minyon'da da geride. Bak Minyon'da geride. Kill'de geride. Her şeyde geride adam. TP'si var diye herhalde. XP'de biraz önde herhalde. Anlamadım.
Geçen gün bir şey okumuştum kanka. Büyük ihtimal o gelmiştir. Şey, iki kişiyle mesela gank alıyorsun. İki kişiyle adamı kestiğin zaman XP'de daha az geri düşüyorsun. Teke tek kestiğin zaman işte daha fazla XP veriyor sana. Öyle saçma bir şey vardı.
Ha.
Herhalde ondan oluyor.
Çok güzelsin ya. Öldü o. Hah.
<laughs> Her taraf 4 kişi varmış lan. Bak bir de adamlar AD'siz fight yapıyor. Hadi Ezreal. Bir EQ yap lan üstüne. Heh. Çok iyisin be. O da öldü öldü. Pasif yok onun.
Nerede? Hadi be, penta çekeceğim zannediyorum ben de. Ölmediler sanıyorum hala.
<laughs>
Kanka kostüm oynatıyor ama ya. Lan.
Ha, sorarlar. Bir versinler bir zahmet ya. Çatır çatır oynadık.
Oy güzeldi.
İyi güzel kasmışız. Bakalım hasara.
Kanka kostüm oynatıyor ya.
Aynen. En çok hasarı ben atmışım. Güzel. Ben de oynamak istiyorum artık o kostümle. <laughs>
Aynen.